Merhaba arkadaşlar. İşletmelerin araç lastik gideri muhasebe kaydının nasıl yapılacağı konusunu işleyeceğiz. Bu arada birkaç önemli hususu da kısaca izah edeceğiz. İşletmemizde kullandığımız ticari aracımıza lastik alımı yaptığımızı düşünelim. Ticari olduğu için giderin tamamını, araç lastikle ilgili giderin tamamını işletmenin giderini kaydedebileceğiz. Zira binek araçlarda iki bin on dokuz yılında çıkan kanunda giderlerin ancak binek araçlarla ilgili giderlerin ancak yüzde yetmişlik kısmı gidere kaydedilebiliyor. yüzde otuzluk kısmı da kanunen kabul edilmeyen gider olarak kayıtlara alınıyor. Öncelikle işletmemizin mal dağıtan ticari aracına lastik aldığımızı düşünelim. Pazarlama giderine araç lastiğini işliyoruz. üç bin T L'lik araç lastik aldığımızı düşündüğümüzde fatura numarasını, alış faturası, tarih ve cari hesap olarak kayda alırız. İşletme ile ilgili olmasına rağmen direkt ana faaliyet konusuyla ilgili olmadığı için cari hesap olarak üç yüz yirmi dokuz diğer ticari borçlar hesap, cari hesabı takip etmemize fayda var. Bu şekilde yapıyoruz. K D V'si yüzde on sekiz ve cari hesabı kaydederek bu şekilde muhasebe kaydını tamamlayabiliyoruz. Bu şekilde yapmamızın nedeni pazarlama, yani sürekli mal dağıttığı için aracın lastik, lastiğinin ekonomik ömrü bir yıldan az olduğu için bu şekilde kayıt yapıyoruz. Bunun yanında aynı şekilde pazarlama yapıp yani tahsilat yap-, yapan bir aracımızın olduğunu düşünelim. Bu aracın da lastiklerinin ekonomik ömrünün bir yıldan az olduğunu düşün, düşündüğümüzde tahsilat işinde kullandığımız ve yoğun şekilde kullandığımız binek aracımız olduğunu düşünelim. E, bu aracımıza alın, aldığımız araç lastiğinin gider kaydını ise bu şekilde yapamayız. Aynı şekilde pazarlama ara-, pazarlama giderinde binek araç lastik gideri hesabında kaydetmemiz gerekir. Aynı şekilde üç bin T L olduğunu düşündüğümüzde fatura numarası yüz yirmi altı olsun. Cari hesap aynı şekilde kaydettiğimiz zaman e, bu, bu şekilde Datasoft'ta özel ayar yapıldığı zaman yüzde otomatikmen kaydettiğimiz gideri kalan yüzde otuzluk kısmını da e, normal şartlarda yedi yüz altmışın altında kanunen kabul edilmeyen hesap açıp oraya kaydetmemiz gerekiyordu. Örnek olduğu için otomatikmen kanunen kabul edilmeyen gider hesabını kaydetmiş olduk. Burada gördüğünüz dokuz yüz T L binek araç olduğundan dolayı kullanamayacağımız gider kısmı üç yüz yetmiş sekiz, yani yüzde yetmişlik kısım K D V kullanabiliyoruz. Buna mukabil yüzde otuzluk K D V'yi de aynı şekilde kanunen kabul edilmeyen gider hesabında takip ediyoruz. Onu da kullanamıyoruz. Şimdi gider olarak ekonomik ömrünün bir yıldan az olduğunu düşünerek gider kaydını bu şekilde yapıyoruz. Bunun yanında araç lastiğinin ekonomik ömrünün bir yıldan uzun olduğunu düşündüğümüzde bu Bunun kaydını da iki şekilde yapmamız mümkün. Hem iki yüz elli beşlerde alt hesap açarak demirbaşa kaydedebiliriz. İsterse iki yüz elli altının altında aracın alt kırılımında lastik bedeli şeklinde gösterebiliriz. Araç iki yıl içinde aktiften çıkış, yani satıldığı durumda da aynı şekilde burada değerlenmiş. Şimdi bunu da bir örnek yapalım. Öncelikle iki yüz elli beşin altında kayıt yaptığımızı düşünelim. Aynı şekilde öncelikle araç lastiğinin ticari araç olduğunu düşündüğümüzde yapmamız gereken kayıt bu şekilde olmalı. üç bin T L'yi o direkt demirbaşlara yazmamız gerekir. Aynı şekilde K D V'sini de hesaplayarak indirilecek K D V hesabında kullanabiliriz. Aynı şekilde bu aldığımız araç lastiğinin ticari araç değil de binek araca ait olduğunu düşünürsek aynı şekilde demirbaşa kaydederiz. Ancak kanunda iki bin on dokuzda çıkan kanuna göre bunun ancak yüzde yetmişlik kısmını gideri kaydedip yüzde otuzluk kısmını kanundan kabul edilmeyen gider şeklinde ayırmamız lazım. Bu durumda da aynı şeyi aynı yapacağız. Yalnız bu sefer bunu da demirbaşlarda iki kırılımlı hesap açarak orada takip etmemiz lazım. üç bin T L'nin yüzde yetmişi iki bin yüz T L yapıyor. K D V'si kullanabileceğimiz araç lastiğinin üç yüz yetmiş sekiz T L. Bunun yanında gene iki yüz elli beşin altında ikinci bir alt hesap açarak aynı yirmi bir kırılımın altında bunu da kanundan kabul edilmeyen gider şeklinde ayırmamız lazım. Zira sene sonunda ayıracağımız amortisman payını gidere atamayacağız. iki bin on dokuzda çıkan kanundan dolayı. Bunun da matrahı dokuz yüz T L olacak. Aynı şekilde bunun K D V'sini de kullanamayacağımız için kanundan kabul edilmeyen giderler hesabına atmamız gerekiyor. Bu şekilde demirbaşa kayıt yapmamız mümkün. Bunun yanında aynı şekilde araç lastiğini normal aktifteki araçların altına da kaydetmemiz mümkün. Mesela otuz dört plakalı aracımız var. Altına araç lastik bedelini eğer ticari ise aynı şekilde üç bin T L olarak kayıt yapabiliriz. K D V'sini de aynı şekilde tamamını kullanabiliriz. beş yüz kırk T L. Bu şekilde aracın altına hesap açabiliriz. Bunun yanında aldığımız lastiği binek araç olarak düşünürsek aynı şekilde aracın alt hesabına lastik bedelini yine diğerinde ayırdığımız gibi iki bin yüz şeklinde ayırarak kayıtları alabiliriz. Bunun yanında kullanamayacağımız kısmı da aynı şekilde kanundan kabul edilmeyen şeklinde not düşerek ayırmamız gerekir ki sene sonunda amortisman ayırırken karıştırmamamız gerekiyor. Zira gene yüzde otuzluk kısmını gider olarak kullanamıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araç lastik bedelini ticari ve binek araç olmasının durumuna göre farklı şekillerde kayıt yapabiliyoruz. Farklı da olsa sonuç aynı olduğu için kendi uyguladığımız prensip neyse onu uygulamamızda bir mahsur yoktur. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde tamamlanmış oldu.